İşletme bölümü, işletmelerin kurulması ve yönetilmesi, teknolojik dünyaya uygun yorumlama ve araştırma yapılması ile ilgili elemanlar yetiştirilmesini sağlar. Bu bölümden mezun olan öğrenci sayısı çok yüksek. Aynı zamanda rekabet fazla. İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesine ait bir bölüm olduğu için bu bölümü okumak isteyenlerin yetkinlikleri fazla olmalı. İdari bilimlerde yönetim alanları üzerine bir eğitim alındığı için yönetim becerisi gerekir. Kariyer yolculuğunu muhasebe alanında yapmak isteyenler için sayısal yeteneklerin, pazarlama ve satış yolculuğuna çıkmak isteyenler içinse ikna kabiliyetinin olması gerekir. Yönetim alanında yürümek isteyenler için yönetim bilimlerini uygulayabilecek yeteneklere sahip olunmalı. İşletme bölümü okuyanlar mezun olduklarında kamu kurum ve kuruluşlarında çalışma imkanına sahip olurlar. K P S S'ye girdiklerinde A kadro üzerinden atamaları yapılır. Özel sektör, kamu sektörüne göre daha az çalışma olanağına sahip. Özel sektördeki özlük hakları, maaş yetersizliği gibi problemler bireyleri kamu sektörüne yönlendirmiştir. İşletme mezunu bireyler serbest muhasebeci, mali müşavirlik alanında çalışabilirler. Bu bölümün en büyük avantajlarından biri geniş iş yelpazesine sahip olmasıdır. Belirlediğiniz sektör doğrultusunda yetkinliklerinizi geliştirerek iş bulma avantajınızı arttırmış olursunuz.